Eziyet deresi ha. Geçene be de Maraz. Bize gelmedi. Nasıl atlıyor bak, psikopat nasıl atlıyor. Gel dayı gel, ağzımıza sıçsın hep beraber. Totem bak, şu jeni bitirip şuraya totem kurmak vardı. Lan var ya ya. Nasıl bakıyor bak, tipine sıçtım bu totem bak. Ne kodumun kuru kafası. Ne bırakıyorsun? O kadar yaptın yaptın 3000 puanı bırakıyorsun. Armut. Bugün barakada can var. Orada da yoktur dip dibe. Varsa da yapmayın zaten. Allah Maraz abi yardırıyor Maraz abi. Maraz abi de mangal mı var? Allah dayı yapıştı yere. Dayı nerede lan dayı? Oğlum dayı haritadan silin ha. Elime sokayım. Elimi nereye yazsam kuruyor amına koyayım. Gel lan. Yardıra yardıra geziyor etrafta. Hasta la vista Maraz. Ne fake atıyorum pezevenk. Duvarları parçalıyor Maraz. Oh son anda. Altıma sıçtı. Kanka. Ya oğlum geleceğim yeri. Adamlar şu an bana çok fena sövüyor. Çok sakat yerde can yapıyor ama. Bu can sona kalsın ya Maraz. Taraçı. Maraz için sakat yer bura.
Allah yerleştirdim. Vurma Maraz'a, vurma. Yok değil mi saklanacak yer yok falan. Ya Allah belanı versin ya. <laughs> Ben ne yapayım? <laughs> Abi 30 saniyede bazı. Bir bakacağım hemşire falan var. Saklanacak yer yok mu aradan? Maraza gider. Burası ceza kancası. Bas lan. Maraz doğuruyor bizi Maraz ya. Bir hızlı basıyor. Bunda da bitki bilim var galiba. Ya da medkitim var. Buraya mı geliyor? Ya senin sabotajı koyacaktın dandik hale çantamda da. Ya can var ya ceza kancasına gelmekten. Ya geldi amına koyayım. Yine totem. Dayı bana sövüyor daha demin. Kızdı bana, jene çektim ya. Kızdı mı lan bana? Ha? Ne t-bag atmıyorsun yavşak. T-bag at lan. Yaşlı badaşlı adamsın, ağzına sıçarım ha. Benim adamı alayım ya. Hayır maraz olmaz maraz. Ne vuruyorsun lan pezevenk. Yardıracak yardıracak. Allah. Maraz yardırıyor maraz. Allah. Vurma abi, vurma abi, vurma. Kum torbası bekliyorsun değil mi? Bende yok oğlum. Boşuna bekleme. Aha hadi dayı. Dayı fenerine sokayım. Gelmişsin 70 yaşına el feneri kullanıyorsun pezevenk.
Niye salıyorsun? Abi adamlar iki kişi ayrı gen yapıyor galiba. Niye salıyorsun? Bunak ibine. Ağzındaki sigarayı sokayım senin. Tamam, beni follow etti. Beni gitmeden bırakmaz abi. Gel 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 dayı bas. Burada hemşire var ya. Bana gelirse öldüm. <laughs> Aa, sağ alacak. Komedi ya. Maraz bizi duvara başlattı. Duvarları parçalayan Maraz.